5-10 dakikaya kaçar. Telefon geldi.
15 Temmuz'da Türkiye'de bir darbe girişimi oldu ve bu darbe girişimini Fethullah Gülen demiş cemaati, yani Fethullahçı terör örgütü yaptılar. Sebebi Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kalkınma hamlelerine bir ket vurmaktı. Egemen güçlerin taşeronluğuna soyundular. Geçmişteki cuntacıların yaptığı gibi kirli ve şantajcı sermayedarların, kirli ve şantajcı medya patronlarının, kirli ve şantajcı oligarşik bürokratların yapmış olduğu gibi bu sefer de geçmişte bazı illegal örgütlerin yaptığı gibi bu sefer de bir adına cemaat denilen, önce hizmetle yola çıkan, daha sonra bunu himmete, daha sonra bunu zimmete, ardından bunu ihanete eviren bir yapıyla bir darbe yapma girişiminde bulundular. Sebebi Türkiye'nin büyümesidir. Sebebi Türkiye'nin küçük ölçekli devlet olmaktan çıkıp orta ölçekli devlet olma yolunda hızla ilerlemesi, büyük ölçekli devlet olma hayalini yaşatmasıdır. Türk dünyasının, Arapların, Kürtlerin ümidi olmasıdır. Darbe girişiminde siyasilerin güçlü iradeleriyle Sayın Başbakan, muhalefet partisi liderleri Sayın Kılıçdaroğlu ve Sayın Bahçeli, aynı zamanda seçilmiş irade Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan iradesiyle ve de milletimizin askeriyedeki, emniyetteki ve de sokaktaki milletimizin o genlerindeki kahramanlığıyla bu işin üstesinden geldik. Türkiye'nin gelecek yüzyılını kurtarmış olduk. Zaman zaman komisyonda tartışmalar oluşuyor. Bunu 2004'ten itibaren başlatanlar var. İşte sizin döneminizde bunlar büyüdüler diyerek bu dönem, bu yapı 50 yıllık bir yapıdır. 1969'lu yıllarda tarih sahnesine çıktılar. O günden bugüne kadar hep görünüşte görünen buzdağlarının görünen kısmıyla hizmet, okul, yurt, eğitim, ahlak dediler. Ama görünmeyen kısmıyla da iktidarları terbiye etmek, tedip etmek, iktidarların üzerinde demokrasinin kılıcı gibi vesayetçiliğe soyunmak, durmak ve vesayetçiliğe soyunmak, aynı zamanda devlet olma noktasında ilerleme kaydetmek istediler. Recep Tayyip Erdoğan'a tosladılar. AK Parti iktidarına tosladılar. 7 Şubat'ta MİT Başkanı'na operasyon yaptılar. Daha sonra dershaneleri kapattık. Ardından 17-25 Aralık operasyonuna ekonomik darbe yapmak istediler. Ardından MİT tırları operasyonuyla seçilmiş irade Recep Tayyip Erdoğan'ın iktidarına ve iradesine karşı bir hamleydi bu. İtibarsızlaştırma hamlesiydi bu. Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı ve yurt dışında uluslararası arenada yargılatma operasyonuydu. Hainlikte zirve yapmışlardı. Hainlikte sınır taşımıyorlardı. 15 Temmuz'da da Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı yenemeyeceklerini anlayınca askeri şura geliyordu, tasfiye olacaklardı. Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu'nda tasfiye ediliyorlardı. Fethullah Gülen de Türkiye'ye iade edilsin diyerek çalışma başlattığımızı gördüler ve son bir hamleyle Türkiye'yi ele geçirme çalışması yaptılar. Başaramadılar. Komisyonda zaman zaman şu tarih bu tarih söyleniyor. Bu 50 yıllık bir birikim. Bugünkü durum geçmişin toplamı, geleceğin tohumudur. Fethullah Gülen terör örgütü hiçbir zaman duran arabaya binmemiştir.
Otobüs duraklarında beklememişlerdir. Daima yürüyen arabaya binmek istemişlerdir bunlar. Özellikle Kasım Gülek'le tanıştıktan sonra Cumhuriyet Halk Partisi Genel Sekreteri Kasım Gülek'le tanıştıktan sonra hatta cenaze namazını da Fethullah Gülen kıldırmıştır. Burada Amerika Birleşik Devletleri'nde referans olmuştur Kasım Gülek kendisine. Abramovich olmuştur, Graham Fuller olmuştur. Aynı zamanda Kasım Gülek'in baldızı Pentagon'da çalışan hanımefendi olmuştur. Kasım Gülek'in hanımının da 70 dönüm Beylikdüzü'nde bir arazi bağışladığı söylenmektedir. Bununla ilgili araştırma yapıyoruz. Fethullah Gülen Amerika'ya giderken yeşil pasaportu nasıl aldı? Fethullah Gülen Papa'yla görüşmeye giderken vizeyi nereden aldı? Fethullah Gülen Amerika'ya daha önce 97'de giderken vizeyi nasıl aldı? Yanında koruma polisi verildi. Koruma polisini kim verdi? Silahlı koruma polisiydi. Bunların hepsini araştırıyoruz. Rapor aldı kendisi. Türkiye'de tedavisi mümkün değildir Hacettepe Üniversitesi'nde. Amerika'da tedavisi mümkündür diyerek müntesiplerini kandırdı. Normalde gidebilirdi. O zaman takiye yaptı. Bakın ben gidiyorum ama tedavi için gidiyorum. Sizi yalnız bırakmıyorum. Davamız yaşıyor. Tırnak içinde söylüyorum bunu. Şimdi Papa ile görüşmesine gelince bir din büyüğü, İslam adına çıkan, Mesih'im diyen, Mehdi'yim diyen, kainat imamıyım diyen Papa'nın ayağına gider mi? Eğer Papa çağırdıysa niye gitti ayağına? Eğer kendisi randevu istediyse daha büyük bir nakısa bunun araştırması gerekiyor. Aynı zamanda arabuluculuk yapanlar var. Bu arabuluculuğu kimin yaptığına dair bir yazı, dilekçe yazdım komisyona. Komisyon bunu Dışişleri Bakanlığı kanalıyla Vatikan'a gönderecek ve oradan öğrenmiş olacağız. Ama bir hafta önce Sayın Bülent Ecevit'le görüşme yapıp İstanbul'da bir görüşme yapıp özel, gizli bir görüşme yapıp gittiğini biliyoruz. Yani bu yapı geçmişten bugüne Türkiye'deki gerek bürokrasiyi, gerek siyaseti, gerekse de medyayı kullanarak milletin de yardımseverlik duygularını istismar ederek bir sermaye elde edip askeriyeyi, emniyeti, yargıyı, sermayeyi ve de medyayı ele geçirip 150 milyar dolarla birlikte Washington'dan bir DS'den uçak kalkacaktı. Bu uçak İstanbul'a konacaktı. Hümeyni gibi gelecek, 10 milyon kişi kendisini karşılayacak. Türkiye'de rejim değiştireceklerdi. Hatta bir arkadaşımın bana ifade ettiği gibi Abdullah Aymaz denen şahıs şu an Almanya'da, Almanya sorumlularıydı, kaçaktı. Fethullah Gülen'den sonraki önemli adamlarından bir tanesidir. Benim arkadaşıma şunu söylüyor. Biz iktidara geldiğimizde, devleti ele geçirdiğimizde trafik kuralları haricinde her şeyi değiştireceğiz. İşte bunların gerçek yüzü bu. Doğru bir mücadele veriyoruz. Doğru bir hamle yapıyoruz. Ama bunu yaparken de hukuk ve emniyet mensupları hassas olmalıdırlar. Darbecilerle hesaplaşacağız. Darbecilere müsaade etmeyeceğiz. Darbeciler en ağır cezalara çarptırılacaklar. Örgütün yapısı içerisinde bulunan burayı baştan itibaren örgüt olarak kabul edenlerle hesaplaşacağız. Ama bu yapıya şöyle veya böyle bilmeden katılan sempatizanlarla da en azından onlara da bir öz eleştiri hakkı vermeyi de hukuk devletinde doğru olarak kabul ediyorum.
Bu kişi Bülent Ecevit miydi yani?
Bu kişi Bülent Ecevit.
Bülent Ecevit'le gizli bir görüşme yaptı bir hafta önce İstanbul'da. Bu görüşmeden sonra Vatikan'a gitti. O zaman pasaportu, normal pasaportu, yeşil pasaport ve vize alması gerekiyordu. Vize nasıl verildi, yeşil pasaportu nasıl aldı? Bunların hepsini İçişleri Bakanlığı'na sorduk ve cevap bekliyoruz. Dışişleri Bakanlığı'na sorduk, cevap bekliyoruz. Hacettepe Üniversitesi'ne sorduk, cevap bekliyoruz. Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'ne soru sorduk. Kasım Gülen hanımı 70 dönüm arazi bağışlamış mıdır diye bunu soruyoruz. Şöyle söylüyorlar. Bir, bu yapının bir görünen kısmı var, bir görünmeyen kısmı var. Görünen kısmı okul, yurt, dershane, eğitim, ahlak. Bu yapıyı bu şekilde görüp de bu yapıyla beraber müzahir olanlar bir de 17-25'ten sonra 7 Şubat MİT Başkanlığı operasyon, dershanelerin kapatılması, 17-25'te ekonomik darbe, ardından MİT tırları operasyonu, böyle ortamdan sonra Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir hafta önce, 17 Aralık'tan bir hafta önce Amerika Birleşik Devletleri'nde Fethullah Gülen'e ait bir enstitüde Fethullahçılarla toplantı yaptığını Faruk Loğoğlu açıklamıştı. Bunu biliyoruz. Dışişleri Bakanlığı'na şu yazıyı yazdık. Ben dilekçe verdim. Kılıçdaroğlu bu toplantıyı gizli mi yaptı? Büyükelçiliğimizin elemanları katıldılar mı? Bu toplantıda kimler vardı? Ne konuşuldu? Bunlar çok önemli. Bir de Birgül Ayman Güler hanımefendinin disiplin dosyasını istedik. Birgül Ayman Güler'i eski CHP Genel Başkan Yardımcısı, eski Genel Başkan Yardımcısı Birgül Ayman Güler'i davet etmiştik. Gelmedi. Küçük siyasi mülazalarla davet edildiğimi bildiğim için gelmiyorum dedi. Sorularımıza da cevap vermeyeceği noktasında o kanaate sahip olduk. Bize 6 sayfalık bir mektup yazdı, gönderdi bu örgütle ilgili. Ama biz kendisinin gelmesini beklerdik. Şimdi gelmeyince biz kendisinin disiplin dosyasını istedik CHP Genel Merkezi'nden. Neden istedik? Şundan dolayı. Çünkü biz 30 Mart seçimlerinde CHP olarak paralel işbirliği yaptık dediği için ihraç edildi. Acaba savunmasında ne söyledi? Hangi soruları sordular? Bir yanda Hüseyin Aygün var. Tunceli milletvekili de o dönem. Ege bölgesinde Kurtuluş Savaşı öncesinde 40 bin Rum'u kestik ve soykırım yaptık demişti. Atatürk'ün ve Türk milletinin yapmış olduğu milli mücadeleye halel getirmişti. Böyle bir şahıs partide kalırken Birgül Ayman Güler gibi ulusalcı olduğuna inandığım, yerli ve milli bir solcu olduğuna inandığım bir hanımefendinin ihraç edilmesi benim dikkatimi çekiyor. Onun dosyası çok önemli benim için. Çünkü daha önce kendisi şunları söylemişti. Paralelin televizyonlarında adaylarımızı görmüş olmaya alışamayacağız. Paralelin ihanetini AK Parti gördü ve bağını kopardı. Şimdi biz gördüğümüz halde yeni bağlar kuruyoruz, ilişkiler kuruyoruz gibi ifadeleri vardı. Bu ifadeler önemli. Mektupları vardı, tweetleri vardı, Face'lerde paylaştığı veya yazıları vardı. Bu dosya bizim için önemli. Tarihe ışık tutacak diye düşünüyorum. 40 yıllık, 50 yıllık hain bir örgütle karşı karşıyayız. Türkiye'de Herkese şunu tavsiye ederim. Hür akıl iyidir. Mustafa Kemal Atatürk vicdanı hür, irfanı hür, fikri hür insanlar istiyorum demişti. Hazreti Peygamber de Kur'an-ı Kerim'i ilham alarak mülhem, İslam aklımızı ipotek etmeyi emretmez. Hür düşünmeyi emreder ve kişilere bağlanmayı değil, ölçülere bağlanmayı emreder. Ölçülere bağlı kişilerle yola çıkarız ama ölçülere bağlı olmayan kişilere ram olmayız. İslam'ın emirleri.